Efendim merhabalar, vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü ve sohbetimizi bereketli eylesin, tesirli eylesin. Efendim, dil ve edebiyat, sanat, hatta düşünce dergilerde ortaya çıkar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, dergiler sanatın, edebiyatın, dilin, düşüncenin harmanıdır. Harmanda nasıl mahsul elde ediyorsak, nasıl çiftçi, rençber bir yıl boyu çalışmasının neticesini harmanda alıyorsa, aslında insanın da, o münevver insanın, entelektüel münevver insanın yetişmesini sağlayan zemin büyük oranda dergilerdir. Bu bakımdan biz dergileri birer okul olarak telakki ediyoruz. Fikrin, düşüncenin kaleleri olarak da nitelendirilmiştir. Yani Allah rahmet eylesin, Cemil Meriç'in ifadesiyle söylüyorum, fikrin kaleleri. Dergicilik maalesef günümüzde biraz zayıflamaya başladı. Özellikle sosyal medyanın artması, YouTuber'ların çoğalması, Twitter'ın ve diğer sosyal mecraların artması zaman içerisinde dergi olan ilgiyi zayıflattı. Yani insanlar oradan buradan bilgiler alıyorlar. Ama derginin önemini yok etmedi. Yani sanal dergiler de var kuşkusuz. Son dönemlerde e-dergi dediğimiz dergiler de var. Özellikle akademik düzeyde, hakemli dergilerde bu çok yaygınlaştı. Açık erişim, bilgiye kolay ulaşımı sağlayan bir süreç. Fakat bütün bunlara rağmen bilgiye ne kadar kolay ulaşılırsa ulaşılsın, özellikle sanata ilişkin, düşünceye ilişkin dergilerin yine neşredilmesi lazım. Yani dergiye dokunmak lazım. Tıpkı kitaba dokunmak gibi. E-kitap nasıl kitabın yerini tam almıyorsa dergiye dokunmak lazım. Çünkü derginin sayfalarını karıştırmak, hepsini okuyamayabilirsiniz. Yani dergi zaten kitaptan farklı kılan şey de bu. Şu yazıyı okuyayım, bir de bu yazıyı okuyayım diyebilirsiniz. Şöyle bir edebiyat dergisini alıp sayfalarını karıştırmak bile insanı yetiştirir. Bunu özellikle söylüyorum. Yani karıştırmak bile yetiştirir. Bizim nesil ve bizden öncekiler, özellikle meşrutiyetten sonra başlayan süreçle birlikte günümüze gelinceye dek bizden bir iki dönem sonraki kuşak için de bu önemli oldu. Özellikle internetin, sosyal medyanın yaygınlaşmasından önceki dönemleri söylüyorum. O dönemler içerisinde dergi çok önemliydi. Yani bir kitap evinden ya da bir bayiden dergi almak, takip etmek çok önemliydi. İşte çocukluğumuzdan itibaren bir çocuk dergisi almak, çocuk dergisi için kalkıp gitmek. Sonra sevdiğimiz, çok okuduğumuz, etkilendiğimiz fikirlerinden, düşüncelerinden, şiirinden, sanatından etkilendiğimiz kişilerin dergilerini almak çok önemliydi. Bu zamanda zayıfladı ama yine de böyle direnen dergiler var. Yani benim için en ıstırap verici şeylerden birisi söz gelimi dergicilikte bir marka haline gelen Dergah dergisinin kapanması olmuştur. Kapanmayan, bu gidişata meydan okuyan dergiler de var. Bu dergilerden birisi elimde Edebiyat Ortamı dergisi. 103. sayı Mart-Nisan 2025. Dosya konusu Edebiyat ve Teoloji. Burada Sadık Yağız Uçanlar'la da bir söyleşi, bir yazı var. Çok güzel yazılar, hikayeler, denemeler ve şiirler var. Bu derginin, Edebiyat Ortamı'nın bir özelliği var. Son birkaç yıldır bunu yapıyorlar. Her seferinde bir de kitap bize hediye ediyorlar. Bu ayki hediye ettikleri kitap, Edebiyat Ortamı'nın bu ay bize hediye ettiği kitap, çok sevgili üstadımız, bir hekim, doktor, çok iyi bir doktor ama iyi bir de şair olan Hüsrev Hatemi ile alakalı. Yozlaşmadan Şair Olmak, Hüseyin Akın Bey'in bir çalışması, onun gayretleriyle ortaya çıkan bir kitap olmuş oldu. Yozlaşmadan şair olmak. Şimdi Hüsrev Bey'e selam ediyoruz. Yani bu vefalı tavrından dolayı Hüseyin Akın'ı da kutluyorum. Ama tabii bu dergiyi yayınlamak ve bu kitabı okuyucuyla buluşturmak durumunda olan edebiyat ortamının hamilerine, hizmetkarlarına da medyunu şükran olduğumuzu beyan etmek isterim. Bugünün bir hediyesi olsun, hatırası olsun diye Hüsrev Bey'in kısa bir şiirini okumak istiyorum. Tabii Hüsrev Bey'in şiirini okumak da zordur. Onun o güzel şiir de okur. O bakımdan onun gibi okuyamayacağız ama yine de okumaya çalışalım. Anılar Kuyumcusu. Kuyumcusu muyum anıların? Kuyucu Murat Paşası mı?
Kuytu köşelerinden beynimin kopup da gelen anıların, işlemek isterken kimini, kimini fırlatırım kuyuya. Kanlıca, Küçük Su, Kandilli, Kavak, kederli kıvılcımlar sıçratarak yanan korlardır mangalda. Kürekle alıp ısıtırım soğuyan iş yerimi, yüreğimi. Kürekle alıp ısıtırım soğuyan iş yerimi, yüreğimi. Şiir bu kadar. Tabii aslında Hüsrev Bey kelimenin tam anlamıyla aslında anılar kuyumcusu. Müthiş bir hafıza var, Allah nazardan saklasın. Ortaokuldan, liseden yaşadıklarını bile unutmayan bir kişiden söz ediyoruz. Hüsrev Hatemi deyince benim aklıma hep hafıza gelir ve gerçekten şiirinde ifade ettiği gibi anılar kuyumcusu gelir. Kanlıca'yı, Küçük Su'yu, Kandilli, Kavağı oturup dinlemek lazım. Aslında bu şiirde bahsettiği anılar hangi anılar? Hangi anıları bize sunuyor? Onu oturup konuşmak lazım ama şimdi yanımızda değil hocamız. Allah sağlık, afiyet versin. Birkaç senedir de rahatsızlıkları var. Şifa diliyorum ve bu programında ona şifa vesilesi olmasını niyaz ediyorum. Anıları çoğaltmak lazım. Hayata dokunmak lazım. Dostlukları artırmak lazım. Gidip uğrayacağımız elbette İstanbul'da Kanlıca, Küçüksu, Kandilli, Kavak ama kendi şehirlerimizde de mutlaka böyle uğranıp hatıraları da artacağı, zenginleşeceği mekanlar vardır. O mekanları ihmal etmeyelim. İnsan mekanla büyük oranda kendini tamamlamış oluyor. Efendim, Edebiyat Ortamı dergimizi neşredenlere tekrar teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere yazılarıyla, şiirleriyle, hikayeleriyle, emeği geçenlere, öyküleriyle emeği geçenlere teşekkür ediyorum ve Hüsrev hocama da sağlık ve afiyet diliyorum. Muhabbetle selam ederim.